Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi elimde Black Decker şarjlı süpürgenin turbo kayışı böyle dişleri bozuldu ve bu kayışı aldım ve değiştireceğim. Bu kayışı çoğu insan yurt dışından getirtiyor. Ben Bursa'da Vişne Caddesi'nde Burak Kayış rulman satan bir arkadaşımız var. Oradan temin ettim. 3 tane aldım yedek olarak. 50 TL'ye tanesini. Bunu değiştireceğim. Yani şurada vidaları, şu tekerin altında da bir vida var. Bunu sökmeden sakın sökme, yani çıkarmaya çalışmayın, çatlatırsınız arkadaki camını. Bu kayışı değiştireceğiz. Hayırlısıyla. Arkadaşlar bu Burak kardeşimizde her tür kayış bulunur, yani aklınızda olsun. Yani istediğiniz kayışı kestirebilirsiniz, yani elinde mevcut. Bursa'da Vişne Caddesi, Yıldırım Vişne Caddesi'nde. Bursa'da olanlar bilir. Devlet su işlerinden inerken Doğu Garajı'na giderken gidiyorsun. Vişne Caddesi üzerinden yolun sağ tarafında kalıyor. İstediğiniz kayışı arkadaşta bulabilirsiniz. Kayışı değiştirdim. İşte yani böyle arkadaşlar. İlk önce arka taraftan, sonra ön tarafı taktım. Yani değiştirmesi kolay bir şey. Hayırlı günler.